Gökten ay parçası halinde o rahmet güneşi İndi afaka bu akşam, bu mübarek akşam. Ebedi kandili yandıkça hüdadan dilerim. Parlasın dursun o iman senin alnında kardeşim. Serik Müftülüğümüz, uçsuz bucaksız yeşil doğa ve ufuklara uzanan denizin arasında kalan güzide ilçe Serik'te toplumun dini ihtiyaçlarına cevap vermek maksadıyla İslam dinini Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin sünneti ışığında sahih kaynaklara dayalı olarak toplumu din konusunda aydınlatmak, inanç, ibadet ve ahlak esaslarıyla ilgili işleri yürütmek ve ibadethaneleri yönetmek üzere çalışmalarını sürdürmektedir.
Toplumların kimliğinin oluşmasında varlığını devam ettirirken kültür, medeniyet ve gelecek inşasında önemli etkenlerden biri olan din, fıtri bir olgu ve sosyal bir gerçekliktir. Bu manada ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam ile başlayan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile son bulan vahiy, yeryüzünü aydınlatarak insanlığın hidayet ve iyiliğine rehberlik etmiştir. Vahyin son temsilcisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ı tebliğ etmeye başladığı ilk yıllardan itibaren din hizmetlerinin yürütülmesi önemli bir konu olmuş, İslam'ın vaaz ettiği değerlerin cemiyetin kalbinde yerleşmesi için gayret sarf edilmiş, asr-ı saadetten itibaren İslam toplumlarında söz konusu gayeye matuf müesseseler kurulmuştur. Ecdadımız Selçukluların Antalya'yı fethetmesiyle birlikte Serik ilçemizin semalarında ezan sesleri yankılanmaya başlamış ve zaman içerisinde ilçemiz Yörüklerin yurdu olmuştur. O günden bugüne ilçemizde dini hayat hep canlı kalmış ve bu alanda camiler, medreseler ve benzeri müesseseler inşa edilmiştir. Hatta bunlardan bazıları günümüze kadar varlığını sürdüre gelmiştir. Ülkemizde ise Diyanet İşleri Başkanlığımız Cumhuriyetimizin ilk tesis edilen kurumlarından birisi olmuş ve dinin fert ve toplum hayatında makes bulmasında bugünün ve geleceğin maneviyat ikliminin inşa edilmesinde mühim bir görev ve sorumluluk üstlenmiştir. Bu bağlamda Serik Müftülüğümüz yüklendiği misyonla İslam'ın evrensel ilkeleri ve zamanın ihtiyaç ve beklentilerini göz önüne alarak güçlü personel kadromuz ile ihlas, samimiyet ve gönüllülük prensipleri doğrultusunda dün olduğu gibi bugün de toplumumuza din hizmetleri sunmaya, milli birlik ve beraberliğimizi sağlamaya devam etmektedir.
Müftülüğümüz bünyesinde yüz elli sekiz cami, yirmi üçü dört altı yaş olmak üzere altmış üç Kur'an kursu, bir gençlik merkezi, bir aile ve dini rehberlik bürosu ile hizmet vermekte. Bu hizmetlerde toplamda iki yüz dokuz personelimiz çalışmaktadır.
İlçemizin yerli ve yabancı birçok turiste ev sahipliği yapması hasebiyle camilerimizde birçok faaliyetimiz çeşitli dillerde yapılmaktadır. Özellikle cuma günleri İngilizce, Rusça, Arapça hutbeler okunarak cemaatteki yabancı uyruklu şahısların da hutbeleri anlayabilmesi sağlanmaktadır.
Здравствуйте, меня зовут Фатих, я здесь имам, это мечеть имам. Я говорю все люди об исламик жизнь, и я хочу все люди поедем здесь, потому что я хочу все люди хорошо жизнь тоже Мухаммед Мустафа, саллаллаху алейхи вассалям. Мы любим все люди и тоже российские люди. Я хочу говорить об исламик жизнь. Я жду все здесь.
Dinler Bahçesi Camimiz, turizm bölgesi olan Belek'te Selçuklu mimarisini yansıtan yapısıyla dikkatleri üstüne çekmekte. Görevli olan personelimiz orada hem imamlık hem de cami rehberliği görevini yürüterek gelen turistlere camimizi ve İslam'ın evrensel mesajını farklı dillerde anlatmaktadır. Bununla birlikte Diyanet Vakfı'nın farklı dillerde basımını yaptırdığı yayınlar turistlere hediye edilmektedir. Bu çalışmalarımızla ziyaretçilerimizden ihtida edenler gün geçtikçe artmaktadır.
Selamun Aleyküm. My name is Sonay Yıldırım. I am Imam. Besides, I am a mosque guide. Um, I'm working for this mosque uh, for the Presidency of Religious Affairs. Our mosques, is, uh, also people came this our mosque for the um, different activities. Uh, when the people came this our mosque, I give it this about uh, information about Islam. Besides, we give this uh, the people, the foreign people especially, uh, or, or religions, uh, the holy books, which his name is Quran, uh, the, this Quran or institutions books, and different uh, books besides we give this people.
Müftülüğümüzün kurmuş olduğu Gençlik Merkezi, Kur'an kursları bünyesinde gençlerle sosyal faaliyetler düzenlenmekte. Özellikle en son yapılan Hocam Benim projesiyle geleceğimiz olan gençlere okuma bilinci kazandırma, onları milli ve manevi değerler doğrultusunda yetiştirme ve bu yolla toplumun yapısını güçlendirme hedeflenmektedir. Bu bağlamda müftülüğümüz Gençlerle Okuyorum, on Değerli Gencim Var, Gençlerle Sinema Etkinliği, yedi Yıldızlı Yaz Kur'an Kursları projelerini de gerçekleştirmiştir.
Gençlerimizin bilgi, ahlak, erdem, estetik ve ruh güzelliğiyle yetişmeleri için, milletimizi bir araya getiren değerlerin canlı kalması için, Vatanını, milletini seven bireylerin ruhen ve bedenen canlı kalması için gençlerimizi buradaki bu gençlik merkezlerimizde faaliyetler yapıyoruz, bir araya getiriyoruz. Çünkü amacımız burada vatanını seven, milletini seven, adalet ve merhamet duygusuyla yetişmiş gençlerin olması ki bu şekilde bizler yarınlara, geleceğe daha umutla bakalım.
Bunların yanında Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ilçemizde açmış olduğu Gençlik Merkezi'ne manevi danışman görevlendirmesi yapan ve gençlerin manevi boşluklarını doldurmayı amaçlayan müftülüğümüz, çalışmalarında işbirliğini önemsemekte, gençlere bu yönden katkı sunmaya devam etmektedir. Müftülüğümüz yenilikçi yapısıyla dijital alanda çalışmalarını arttırmakta, profesyonel ekipmanlarıyla sosyal medya üzerinde orijinal ve özgün içerikler üretmek için çalışmakta, bilhassa YouTube içerikleriyle çeşitliliği arttırarak toplumu dini yönden bilinçlendirmeye yönelik çalışmalar da yürütmektedir. Müftülüğümüz ayrıca bünyesinde kurmuş olduğu manevi danışmanlık ve dini rehberlik hizmetleriyle gençler, engelli vatandaşlar, bağımlılar ve yetimler için çalışmalar yürütmek üzere koordinatörlükler oluşturmuştur. Koordinatörlüklerin yaptığı çalışmalar ile toplum içerisinde manevi köprüler kurmuştur. Özellikle de Sen Unutursan Yetim Kalır projesiyle de yetimlerimize maddi ve manevi katkı sağlanmış ve toplumdaki farkındalık arttırılmıştır. Bu etkinliklerle gençlerin manevi sorunları çözülmekte, engelliler ve yetimler toplumla kaynaştırılmakta, bağımlılara daha sağlıklı bir maneviyat ile normal hayata dönüş için rehberlik edilmektedir. Müftülüğümüz fetva hattı ile Serik halkının sorularını cevaplamakta, Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'nda ise evlilik öncesi, evliliğe ilk adım seminerleri ve evli olanlar için aile okulları düzenlenmekte, ailelere psikolojik destek sunarak toplumun en temel kurumu olan aile müessesesinin dinamik bir şekilde sürdürülmesine katkı sunmaktadır. Müftülüğümüz iki bin on yedi yılından itibaren vatandaşlarımızın teveccühleri doğrultusunda resmi nikah işlemlerini yürütmekte, resmi nikah akabinde dini vecibelerde yerine getirilmektedir. Tarih ve doğa ile iç içe olan Serik'in içerisinde bulunan Ala Cami ve Kürüş Camileri tarihi dokularıyla dikkatleri üzerine çekmekte, Selçuklu mimarisinin özelliklerini barındıran bu camiler özenle korunmaktadır. Bununla birlikte ilçemizin ihtiyacı doğrultusunda Serik'imize iki yeni cami kazandırıp bu camilerde hizmete sunulmuştur. Bunun yanı sıra yeni projelerimiz de devam etmektedir. Serik Müftülüğümüzün en önemli paydaşı olan Diyanet Vakfı Serik Şubesi çeşitli projelerle ilçede yardım faaliyetleri düzenlemekte, yetim giydirme kampanyası, ilçedeki öğrencilere burs projesi, Ramazan'da ayni ve nakdi gıda yardımı gibi çalışmalarla ilçedeki yardıma muhtaç herkese el uzatmaya çalışmaktadır.
Bunların yanında cami, Kur'an kursu, gençlik merkezi ve müftülük hizmetlerine de katkılar sağlamaktadır. Müftülüğümüz gerek çalışma disiplini, gerek sosyal, kültürel ve gençlik faaliyetleri, gerekse dijital ortamdaki özgün çalışmalarıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız vizyonu doğrultusunda farkını her ortamda ortaya koymaktadır. Toplumumuzun dini değerleri olan yönelimini arttıran, toplumu sahih dini bilgiyle donatmaya çalışan ve Kur'an-ı Kerim ve son peygamber Hazreti Peygamber Efendimizin sünneti doğrultusunda dini bilinci arttırmaya yönelik faaliyetlerine ara vermeden devam eden Serik Müftülüğü, yeni projeleriyle Serik halkına din hizmeti sunmaya her zaman devam edecektir.